Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi ve ayaklanmalarına bakalım arkadaşlar. İstanbul hükümeti tarafından doğrudan çıkarılan ayaklanmaların amacı TBMM'yi yok etmek, Kuvayi Milliyecilerin boğazlara yaklaşması ve bu durumun İngilizleri tedirgin etmesi. Kuvayi Milliyecilerin boğazlara yaklaşması ve bu durumun İngilizleri tedirgin etmesi. İstanbul Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah Efendi'nin milli mücadele karşıtı fetva vermesi. Bunu söyleyelim. Milli mücadele karşıtı fetva vermesi arkadaşlar. İki şekilde karşımıza geliyor. Ahmet Anzavur, Kuvayi Muhammediye dediğimiz Ahmet Anzavur. Ve arkadaşlar Kuvayi İnzibatiye. Hilafet ordusu arkadaşlar. Yani hilafet savunucuları gibi düşünebiliriz. İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin ortaklaşa çıkardığı ayaklanmaların amacı TBMM'yi yok etmek. Halkın dini duygularının istismar edilmesi, Anadolu'daki bazı ailelerin bölgelerindeki otoriteyi kaybetmek istememeleri. Bu da önemli arkadaşlar. Nerelerde çıkmıştır peki? Yani çok sayabilirsin işte Bolu, işte Düzce, Hendek, Bozkır. Bazı isimlere bakalım Yozgat'tan sonra. Cemil Çeto, işte efendim Çopur Mustafa, Adapazarı ilinde de yine olmuştur. Sakarya Adapazarı. Delibaş Mehmet gibi örnek verebiliriz. Delibaş Mehmet. Örnekleri çoğaltabiliriz. Eskiden Kuvayi Milliyeci olup sonradan ayaklananlar. Bir dakika, siz Kuvayi Milliyeci değil misiniz abi? Niye ayaklandınız? Düzenli orduya katılmamak için. Çünkü bazı Kuvayi Milliyeciler arkadaşlar halktan kendi usullerince ihtiyaçlarını giderdiği için aslında düzenli orduya katılmak istemiyorlar. Yani bir nevi işine gelmiyor. TBMM'yi yok etmek yine bunun amacı. Arkadaşlar Çerkez Ethem. Bunu bilelim. Birinci İnönü Savaşı'nda savaşı sırasında, bir diğeri de Demirci Mehmet Efe. Mehmet Efe. Bir de arkadaşlar azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar. Yine amaç TBMM'yi yok etmek. Anadolu içinde devlet kurmak arkadaşlar. Rum isyanı 3 yıl kadar sürmüştür. 1920-1923 arası. Ermeni isyanı arkadaşlar. Amaç doğuda bir Ermeni devleti kurmak. Burayı da hallettik mi? Güzel.
Şimdi TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemlere bakacağız ve İstiklal Mahkemelerine bakacağız arkadaşlar. Asker kaçaklarının önlemek amacıyla Firariler Kanunu çıkarıldı. Firariler Kanunu düzenli orduya geçilsin diye. İstiklal Mahkemeleri kuruldu. İstiklal kuruldu. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. İstanbul Hükümeti ile tüm haberleşmeler kesildi. Mehmet Rıfat Börekçi Milli mücadele destekleyen bir fetva yayımlamış oldu arkadaşlar. Bunlar da önemli durumlar olacak. İstiklal Mahkeme'nin özellikleri arkadaşlar. Düzenli ordunun kurulması. İstiklal Mahkemeleri arkadaşlar 11 Eylül 1920'de kuruluyor. Bunu da söyleyelim. Meclis içinden seçilen 3 kişi tarafından oluşturulan seyyar mahkemelerdir. Vatana ihanet, casusluk, bozgunculuk, soygun ve asker ailelerine saldırı gibi suçlara bakılmıştır. Duruşmalar halkın önünde yapılmış ve alınan kararlar halka duyurulmuştur. O yüzden zaten seyyar mahkemeler diyebiliriz. Bunu da söyleyelim. İdam yetkisi de sahip olan bu mahkemelerde vicdanı kanaate dayanarak karar alınmış ve alınan bu kararların temyiz hakkı bulunmamıştır. 1920-1924 yıllarında 14 yıl boyunca arkadaşlar, yani toplam 14 tane İstiklal Mahkemesi görev yapmış. Cumhuriyet döneminde de rejimin ve inkılapların tehlikeye düştüğü yıllarda yine 1925-1927 yılında yine yeniden hayata geçmiştir. Şimdi son kez görev yapılan dava ise İzmir suikastı davasıdır arkadaşlar. Haydi gelin hızlıca bir tekrar edelim. Şimdi 1. TBMM'nin döneminde çıkarılan ayaklanmalara baktığımız zaman İstanbul hükümetinin doğrudan ayaklanması sebebi bir TB'yi yok etmek. 2. İngilizlerin kışkırtması, çünkü Kuvayi Milliyecilerin boğazlara yaklaşması ve bu durumun İngilizleri tedirgin etmesi ve İstanbul Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah Efendi'nin milli mücadele karşıtı fetva vermesi. Burada iki kişi çıkacak. Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibati, Hilafet ordusu arkadaşlar. Hilafetçiler böyle yapacak. İstanbul hükümetiyle İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa çıkardığı ayaklanmalardaki amaç yine TM'yi yok etmek, halkın dini duygularını ısrar etmesi, Anadolu'daki bazı ailelerin bölgedeki otoriteyi kaybetmek istememeleri. İşte Bolu, Düzce, Sakarya, Adapazarı, Yozgat gibi yerlerde varken isimlere baktığımız zaman Delibaş Mehmet, Şeyh Eşref, Çopur Mustafa, Ali Batı, Cemil Çeto gibi yine milli aşiretler de bu şekilde etkili olmuş. Eskiden Kuvayi Milliyeci olup sonradan ayaklananlarsa arkadaşlar amaçları düzenli orduya katılmamak ve TBMM'yi yok etmek. Özellikle burada Çerkez Ethem ve arkadaşlar Demirci Mehmet Efe ön plana çıkacak. Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar TM'yi yok etmek, Anadolu içinde devlet kurmak. Rum isyanı ve Ermeni isyanı bu şekilde. Ermeni isyanı amacı Doğu Anadolu'da devlet kurmaktır.
TBMM'nin ayaklanmaları aldığı önlemlere baktığımız zaman Firariler Kanunu, İstiklal Mahkemelerinin kurması, Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılması, İstanbul Hükümeti'yle tüm haberleşmelerin kesilmesi ve Mehmet Rıfat Börekçi milli mücadele destekleyen fetva yayınlaması. İstiklal Mahkemenin özelliklerine baktığımız zaman düzenli ordunun kurulması ve devamının sağlanması için 11 Eylül 1920'de kuruluyor. Meclis içinden seçilen 3 kişi tarafından oluşturulan seyyar mahkemelerdir. İhanet, casus, bozgunculuk gibi suçlar arkadaşlar bakılmıştır. Duruşmalar halkın önünde yapılmış ve kararlar halka duyurulmuştur. İdam yetkisinin de bulunduğu bu mahkemelerde vicdanı kanaata dayanarak karar alınmış ve alınan kararların temyiz hakkı bulunmamıştır. 1920-1924 yılları arasında 14 tane İstiklal Mahkemesi vardır ve Cumhuriyet rejimi tehlikeye girdiği dönemde de yine 1925-1920'de yeniden kurulmuştur diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.